Uygunlar Arçelik Beyaz Eşya İşletmesi'nin otuz dört yıllık deneyimli müdürü Ahmet Seküçoğlu, eşi Juliet Keleş ile birlikte oğulları Uğur'un mürüvvetini görmenin heyecanını yaşadı. Psikolog Uğur Seküçoğlu ile Vitanim Sağlıklı Yaşam Ürünleri İletişim Müdürü Güzel Gelin Eda, görkemli bir düğünle hayatlarını birleştirdi.
بقصر في حقه وياخد جنب، ولو افهمه يقول بظلمه يفضل.
Arsuz Pirinçlik'teki Fair Diamond tesislerinde gerçekleşen düğüne iş insanları, doktorlar, avukatlar, beyaz eşya bayileri, turizm camiası ve seçkin davetliler katıldı. Şıklığı ve zerafetiyle dikkat çeken gelin Eda, özel tasarım gelinliğiyle göz kamaştırdı. Yakışıklı damat Uğur ise zarif danslarıyla geceye renk kattı.
يحسسني بميت ذنب، لو ازعل منه واقصر يقول بقصر.
Konuklar darbuka, şov ve havai fişek gösterisi eşliğinde gönüllerince eğlendi. Seküçoğlu ve Durmaz aileleri bu özel günde misafirleriyle yakından ilgilenerek mutluluklarını paylaştı. Unutulmaz anılarla dolu düğün hatıra fotoğraflarının çekilmesiyle sona erdi.
وياخد جنب، ولو افهمه يقول بظلمه، يفضل يحسسني بميت ذنب. قولوا له ده انا فرد ساعات في حالات، مرة ازعل مرة اديله يدي، من فين على حاله كل الأوقات ده تعبني أوي. طلع.